Kadınların çenesinden.
Erkekler genelde içine attığından dolayı büyük ihtimalle ondan yani.
Abi vefat Allah'ın emri, öyle demeyelim de.
Bilemeyeceğim.
Stres. Hanımlarda ne stres olsun ya. Ona bakmak için kendimize bakamıyoruz işte.
Ölene kadar çocuk erkekler.
Kadına ne stres var? Ben getirirsem yiyor, getirmezsem ne yiyecek?
Erkekler biraz daha işin ağır tarafındalar.
Dayanıksız oldukları için.
Gündem T V ekranlarına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine İzzet Baysal Caddesi'ndeyiz ama bu seferki konumuz diğerlerinden daha ilginç bir konu. Evliliklerde erkeklerin ölüm oranı kadınlara göre altı kat daha fazlaymış. Bakalım İzzet Baysal Caddesi'ndeki Bolu halkımız bu konuyla alakalı neler düşünüyor?
Bayanların bir işi olmadığı için.
Kadınların çenesinden. Herhalde dırdırına dayanamıyor başkan.
Bence de öyle yani.
Aynı aynı.
Aynen.
Aynı.
Konuşuyor hanımlar.
Hanımlar çok konuşuyor.
Yani aynen öyle. Kadınlar daha içini daha fazla boşaltabiliyor. Erkekler genelde içine attığından dolayı büyük ihtimalle ondan yani.
Stres yapıyor diyor.
E, tabii tabii aynen öyle.
Erkenden ölüyor zaten erkeklerde.
Genelde öyle yani.
Maddiyat yükü hep erkeklerin sırtında. Çoğu hanım evde çalışmadan evin çocuklarına bakıyor, ev ihtiyacı görüyor ama bütün stres erkekte olunca erkek daha farklı düşünüyor kadına göre. Abi vefat Allah'ın emri, öyle demeyelim de yani.
Etkisi var yani.
Bir şey söylemek ister misiniz?
Yani bizimki izlese zaten hak verecek bana.
Sebebi eceli, herkes bizim, benim inancıma göre eceli gelen. Ya erkekler biraz daha işin ağır tarafındalar bayanlara göre. Hani biz inşaat kısmında oranlara vurursak mesela tuğlacı bizden çıkar, demirci bizden çıkar. Hep riskli yani, daha çok ölüm riski olan işler erkeklerde. Bayanlar biraz daha rahat kısımda diyeyim.
Ondan değildir ya, yoğunluktandır bu şey, iş güç onlardandır. <laughs> Evlilikten dolayıdır bence.
Stres. Hanımlarda ne stres olsun ya. Bak girdi koluma, bunda stres mi var? Ben takıldım gidiyorum böyle. Ekonomi, ya geçim, hayat, her şey stres. Bak ben kaç yaşındayım? altmış sekiz yaşındayım. Şu anım aynı yaş. Hangimiz genç?
Sen güzel bakmışsın abi. O yüzden.
Yani ona bakmak için kendimize bakamıyoruz işte. Stresi biz yaşıyoruz.
Kadınların dırdırından.
Dayanıksız oldukları için. Biz her acıya dayandığımız için onlar birazcık işin kolayına gidiyorlar ondan herhalde. Ölene kadar çocuk erkekler.
<laughs> Bilemeyeceğim. Bence bayanlar daha erken vefat ediyor.
Altı kat daha fazlaymış erkeklerin ölümü.
Öyle mi? İşte bayanlar daha çok çile çektikleri için bence bayanlar diyorum.
Yok, ben öyle bir şey, o Allah'ın takdiridir ya.
Altı kat daha fazlaymış oranlara göre.
Allah'ın takdiridir, onu bilemem.
Neden ki çok çalışmaktan mı yapıyor? Bilmiyorum.
Bilmem, sizce?
Ben de Ben de çok çalışmaktan.
Sizce neden?
Başka bir şey.
İşte o.
Bilmiyorum.
Sen konuş.
Evet, bunda doğru söylüyor.
Neden?
Neden mi? Erkeğin stresi bitmiyor ki? <laughs>
Ne stresi var? Kadınlarda yok mu?
Kadına ne stres var? Ben getirirsem yiyor, getirmezsem ne yiyecek? Evde yatıyor aşağıya.
Yani o yüzden diyorum.
Evet, rahat o. Ne olacak?
Tüm yük erkeklerde o yüzden mi?
Evet. Erkek gece gündüz çalışır. Biz öyleydik. Bak şimdi emekli olduk da çekildik köşeye.